Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Marvel'ı yıkayacağız bugün. Gel kızım. İlk defa kendim çekmiyorum. Kardeşim çekiyor, sağ olsun yaverim. Marvel gel buraya gel. Gel. Fırsatını istifade. Gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Gel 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 gel. Marvel pek sevmiyor yıkanmayı. <laughs> Ama yıkanacaksın çünkü anne bizi kovacak yakında. <laughs> Çanakkale'ye gelince ilk işimiz bu oldu. Daha geleli bir saat oldu. O yüzden hemen annem dedi ki ya yıkacaksın ya da balkona atacağız bunu. Kapatıyorum. <laughs> Yok yok şaka. Dur lan dur gel. Dur yıkayacağız dur. Dur babasının güzel kızı. Allah ne oluyor? Gel bakalım. <laughs> Az sonra Marvel'ı göreceksiniz ki bir fareymiş meğerse, köpek değilmiş. Gel aşkım gel bir tanem gel.
Oy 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 oy.
Sen ne çirkin bir şeymişsin ya. Evet şimdi köpürtme zamanı aşk burada. Aşkım oluyor şimdi bak görüyorsunuz görüyorsunuz.
Çok tatlı.
<laughs> Şey, Nusret gibi.
<laughs> Ya.
Yesin seni baba. Hadi birazcık artık köpürtürmenin zamanı geldi. Burada daha önceden hazırlamış olduğumuz köpüğümüz. Fırat'ın suyu. Ha, sanki derenin yanında şey yıkıyormuşum gibi hissediyorum. Evet görüyorsunuz.
Umarım.
Köpürdü.
En büyük çeken köpürtmesi.
Çıkamazsın kerata. Kafanı mı yıkayalım önce? Dur. Burada görüyorsunuz yeşil aleti.
Yardım edeyim mi?
Aa düşürdüm. Düşürme, milyarlık şey yok. Marvel dur kızım. Dur babacığım. Dur. Evet beni ıslattı birazcık. Olabilir böyle şeyler. Sonuçta evlat aslan atılmıyor, aslan satılmıyor. Nasıl köpürdü ya? Nasıl köpürdü? Köpürdü. Tamam, şimdi artık kurulayacağız seni.
Hayvan son canını verecek gibi duruyor.
Bak yerini yıkayalım kızım.
Oy.
Hiç ses çıkmıyor abla, hiç ses çıkmıyor.
Evet.
Şimdi Marvel da beni yıkacak.
Üstüne da oradan alırız geri.
Aynen.
Şimdi gördüğünüz gibi Marvel hanımefendi izliyorsunuz. Tamam, duruluyoruz şimdi. Önce kendimizi yıkıyoruz şöyle. Her yerim köpük oldu. Burnuma da mı geldi?
Evet. <laughs>
Evet Marvel efendi.
Oy yavrum.
Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana. Gidiyoruz. Hop. Oh benim güzel kızım.
Mi.
Güzel güzel arındıralım. Değil mi kızım? Değil mi aşkım? <laughs> Ağzına sıçtım Marvel. Değil mi şerefsiz seni?
Ah yavrum.
Havlumuz yardımıyla kendisi bir Jedi olur. <laughs> Hemen sıkıyoruz sağını solunu. Oh.
Oh harika. Hayvan da gözüksün be.
Yanlardan hop.
<laughs> Neyse.
O zaman e, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Altta ne yapıyoruz? Simgeciğim ne yapıyoruz?
Ekleyin, abone olun, beğenin.
Hayır. Heh. Abone olmayı, beğenmeyi ve nasıl lan?
Kanalıma hala ab-
Pardon unuttum. Beğenmeyi, abone olmayı ve çana tıklamayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle de bir video bitti.
<laughs> Nereye kadar?
<laughs> Şimdi eve girmek için ilk şartımızı gerçekleştirdik. Artık ondan sonrası anneme kalmış.
Evet. <laughs> Çocuğun gibi duruyor.
<laughs> Babasının güzel kızı. Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Hadi görüşürüz. Nerede kapatayım?